Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda garip bir tipteyim, farklı bir hesaptayım. Bunu önceki bölümü izleyenler bilir. Önceki bölümde biliyorsunuz ki Yüce Usta benim kendi Boralo karakterimi ele geçirdi. Ekranda görüyorsunuz. Ve ben de bu hesapla geldim ama şu anda benim bu hesapla Katalina'ya, Koko'ya, köydeki herkese Boralo olduğumu kanıtlamam lazım. Bana inanmıyorlar dostlarım. Hiçbir şekilde bana inanmıyorlar. Yani benim Boralo olduğuma inanmıyorlar. Resmen şu anda köyden kovuldum. Ve ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağım? Gidip Koko'larla konuşmaya çalışacağım ama beni duymuyorlar. İsmim gözükmüyor. Bana kimse inanmıyor. Kafayı yemek üzereyim yani. Kimse bana inanmıyor dostlarım ve ne yapacağımı bilmiyorum. Bak gördünüz mü, direktman köyün girişini şu anda kapatıyorlar. Çünkü ben kaybım. Boralo'nun kayıp olduğunu düşünüyorlar. Ama aslında ben buradayım. Bana inanmıyorlar. Şu anda farklı bir oyuncudayım sadece. Farklı bir hesaptayım. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bana şans dileyin. Umarım bana inanırlar. Direkt yanlarına gitsem acaba? Tamam, bir gideyim yanlarına, bir konuşmaya çalışacağım. Koko Zoko! Koko Zoko, beni duyuyor musunuz? Bak şu an beni duymadığınızı farkındayım. Beni duymuyorsunuz biliyorum.
Kimsin kardeşim sen, kimsin? Git buradan, şu anda köye girmek yasak. İçeriye giremezsin. Güvenlik önlemlerini arttırıyoruz.
Aynen öyle, içeriye girersen çok kötü olur.
Ya anlamıyorlar ki ben Boralo'yum ya, ben Boralo'yum. Ben Boralo'yum diyorum ya bak. Koko, Mine Bey'i hatırla, ben Boralo'yum. Mine Bey'i hatırla.
Ben de hatırlamıyor bu abi. Her şeyi biliyor bu, ajan bu. Sık buna.
Bence de sıkayım.
Abi ne sıkması, hayır yapmayın bak. Allah'ım kafayı yiyeceğim dostlarım, inanmıyorlar. Kimse bana inanmıyor. Boralo olduğuma niye inanmıyorlar ya? Yok delireceğim yani. Koko ve Zoko'ya zarar da vermek istemiyorum ama hiçbir şekilde bana inanmıyorlar. Yani Yüce Usta'nın köye bir ajan göndereceğine o kadar inanmışlar ki benim Boralo olabileceğimi düşünmüyorlar. Yani köydeki en azından bir kişiyi ikna etsem, köye girsem belki inandırabilirim ama kimseyi ikna edemiyorum. Ne yapacağım? Alican ve Buğra. Alican ve Buğra'yı belki ikna edebilirim. Onlar şu an evindeler mi? Bir dakika ona bakayım. Belki evindelerdir. Onları belki ikna edebilirim dostlarım. Onları deneyeceğim. Belki onlar benim Boralo olduğuma inanır dostlarım. Birincisinde Boralo olduğuma inandırmam lazım ki bu benim, benim yan hesabım. Biliyorsunuz bu hesabım yani. Eski izleyicilerim bu hesabımı bilir. Ama şu anda bana nedense kimse inanmıyor ve bu benim çok sinirimi bozuyor. Ama Alican ve Buğra'dan üm ümitliyim. Bakayım Buğra evde mi? Aha Buğra evde. Alican da evde, tamam. Alican, Alican buradayım. Alevcan, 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 Alevcan. Oğlum bir baksanıza. Hayır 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 hayır, dur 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 Zok abi dur. Oha! Nasıl tarıyorlar ya? Ya bunlar gerçekten dostlarım abarttı ama yani bu kadar abartı değil mi? Bak nasıl tarıyorlar bak. Kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Öküz gibi tarama, taramayın ama ayıptır ya. Ya ben Boralıyım, bana niye kimse inanmıyor? Bak köye girmeme izin vermiyorlar. Bir de ellerine silahlarını almışlar. Beni hayvan gibi tarıyorlar. Bir dakika, ben niye şey yapmıyorum? Aklıma şu an bir fikir geldi. Ben şu anda Katerina'yı niye telefondan aramıyorum? Telefondan direkt Katerina'yı arayabilirim. Niye bu aklıma gelmedi bilmiyorum. Bir dakika arayacağım. Bekleyin. Te- telefondan Katerina'yı arayacağım. Arıyorum. Evrenin en iyi kanalı Boralo ikide dünyanın en lanetli numaralarını aradığımız yeni video yayında. Vallahi yayında. Şu an çıkan kartlardan gidip izleyebilirsin. Hatta size birkaç şey göstereyim. Arkada biri var.
<laughs> Bir şey var. Ba ba bas gaza bas gaza, bir şey olmaz. Bir şey, bir şey olmaz.
Belki şeydir.
Hayır, hayır. İlerle, hayır.
I, I wanna join Squid Game. Let's be a friends, okay? I'm a YouTuber and I, I make a video right now. Can you hear me?
그들은 당신을 파괴할 것입니다. 예, 당신은 이것을 했습니까?
Niye? Git oğlum. Git lan, yürü git lan.
Gördünüz. Bence bu videoyu kaçırmayın. Ayrıca BoraLo ikiye abone olun. Ne olur yani BoraLo ikiye de abone olursanız. Neyse bu video devam etsin. Bu video bittikten sonra BoraLo ikiye hepinizi bekliyorum. Arıyorum. Ka- telefondan Katalina'yı arıyorum. Hadi Catalina aç telefonu.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Dalga mı geçiyorsun Catalina? Dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Niye? Niye? Niye aç açmıyor telefonunu? Bir dakika, Alevcan'ı arayacağım. Bekleyin. Alevcan'ı da arayacağım. Belki Alevcan açar. İkisinden birisini arayarak ben aslında Boralo olduğumuz telefondan direktman söyleyebilirim. Ben Boralo'yum derim.
Şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
İkisinin de telefonu kapalı. Aa, kafayı yiyeceğim. İkisinin de telefonu kapalı. Bilerek troll, acaba troll mü yapıyorlar dostlarım? Bu kadar tesadüf olamaz. Hem benim Boralo olduğuma inanmıyorlar, hem de telefonları da kapalı yani. Ben böyle bir şey görmedim. Yuh! Nasıl gireceğim ben köye ya? Nasıl gireceğim ben köye ya? Yani böyle Catalina'ya falan dostlarım böyle aramızdaki bilgileri, yani atıyorum ilk tanışmamızı falan anlatsam belki inanır. Ama o sesler ne lan? Bir dakika, bir yerden sesler geliyor. Tamam, gireceğim gireceğim. Şuradan tekrardan köye gireceğim. Şuradan giriyorum. Direkt şuradan gireceğim. Cevdet abi mi o? Aa, Cevdet abi. Cevdet abi. Cevdet abi dur. Cevdet abi. Cevdet abi. Ben Boralo'yum. Abi bana kimse inanmıyor. Bana kimse inanmıyor. Şu anda beni duymadığı için dostlarım böyle konuşmak zorundayım yani. Sohbete yazmak zorundayım. Abi bana kimse inanmıyor. Ben ben Boralo'yum. Lütfen beni Catalina ile görüştür.
Kimsin sen kuzum?
Lan nasıl kimim söylüyorum ya Cevdet abi, ben Boralo'yum diyorum. Aa, hala kim olduğumu soruyor ya. Boralo'yum, Boralo'yum.
Ha, ben de Ronaldo'yum kuzum. Ben de Cristiano Ronaldo'yum. Al bakayım sen bunu.
Abi ya bak sen de mi ya, sen de mi ya? Ya siz neden bu kadar örgütlendiniz bir anda, bir anda köye kimseyi almamaya karar verdiniz, ben anlamadım. Bu güzel bir şey ne dostlarım, beni de alsınlar köye yani. Yok Cevdet abi bana inanmadı. Kimse bana inanmıyor dostlarım. Ne yapacağımı şaşırdım. Ben ne yapacağımı biliyorum, bekleyin. Birazcık odun kazacağım şimdi. Birazcık odun kazmam lazım. Madem dostlarım beni kimse köye almıyor, o zaman ben de köye kendi yöntemlerimle girerim. Madem beni köye almıyorlar, ben de kendi yöntemlerimle girerim. Kimse benim Boralo olduğuma inanmıyorsa inanacaklar zorla. Herkes benim Boralo olduğuma inanmak zorunda. Şu anda ben Yüce Usta ile geçen bölüm öküz gibi savaştım. Önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bir de üzerine şu anda beni köye almıyorlar. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ayrıca dostlarım şunu söyleyeyim. Boralo hesabıma giremiyorum. Yani Boralo hesabımla, Boralo karakterimle oyuna girmeye çalıştığımda kendimi kontrol edemiyorum ve hesabıma giriş yapamıyorum. O yüzden de şu anda farklı bir hesaptan geldim. Ama Catalina hanımefendi telefonunu açmıyor. Ona bunu söyleyemiyorum. Alican beyefendi telefonunu açmıyor. Ona bunu söyleyemiyorum. Böyle kaldım burada ya. Resmen böyle burada kaldım yani. Ben ne yapacağımı biliyorum ama sizi bekleyin. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Bak Bobby, bu konuda bana yardımcı olman lazım. Bora'yı bir an önce eve getirmemiz gerekiyor, tamam mı?
Ben onu uyarmıştım Catalina. Ama beni dinlemedi, gitti ve Ares'e saldırdı.
Hayır Bobby, yani ben onu uyarmıştım deyip kenara çekilemezsin, anladın mı? Bak lütfen bana bir söz ver. Sakın arkamdan iş çevirmiyorsun ve Bora'yı yirmi dört saat içinde eve getireceğiz, tamam mı?
Pekala Catalina, sana söz veriyorum.
Tamam hadi gel gidelim. Bir an önce eve gelsin istiyorum yani. Bobby bir şey, bir, biri var karşıda, biri var. Kim o? Tanıyor musun? Yüce Usta'nın askeri falan olmasın ha?
Sen geride dur Catalina.
Bence sen geride dur. Şu an senin hiçbir özel gücün çalışmıyor. Zoka abi! Ne, ne, ne diyorsun? Koko'yu da bağlamış. Bana inanmıyorsun Catalina ama seninle ilk buluştuğumuzda tavuklu salata yemiştik. Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Koko'ları niye bağladın? Bak kimsin sen? Son kez soracağım bak. Son ve ilk soruşum. Kimsin? Ha, daha sonra kahve içmeye gittik. Ya Koko iyi misin?
İyi değilim Catalina. Bu manyak bizi bağladı.
Yok, ben Boralo'yum deyip deyip duruyor.
Ya yine Yüce Usta ne oyun oynuyor bize ya? Hazır mısın Bobby? Bobby hadi.
Dur dur dur, anlamıyorlar dostlarım, anlamıyorlar, çıldıracağım, anlamıyorlar. Bak hala bana saldırma peşindeler ya. Bak ne kadar çok saldırma meraklılarıymış, anlamıyorum ki, inanmıyorlar dostlarım. O kadar Catalina ipucu da verdim. Lan bu kapı kapalı, ne yapacağım ben? Allah dur, silahları dök beni düz sopayla. Oh nasıl vuruyor bak, beni sopayla kovalıyorlar. Hayır dur, vurma vurma vurma, bekle dur vurma. Anlaşabiliriz. Abi o kadar dostlarım info da verdim. Bak ilk buluşmamızda salata yedik dedim Catalina ile, ilk buluşmamızda salata yemiştik. Ondan sonra kahve içmeye gittik ya. Bunları Yüce Usta nereden bilsin? Hala Yüce Usta'nın bildiğini falan düşünüyor, delireceğim ya. Kafayı yemek üzereyim ya. Hala da bunun Yüce Usta tarafından bilindiğini düşünüyor. Ben Boralo'yum, ben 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 Boralo'yum ya. Anlamıyorum ya. Bir şey yazsam mı acaba? Başka bir şey ne yazabilirim ki? Telefonumu da açmıyor, ulaşamıyorum da. Boralo olduğumu hiçbir şekilde söyleyemiyorum. Bak Bobby'nin de özel bir gücü kalmadı şu anda. Hepsini Yüce Usta'ya verdi. Beni boş boş kovalıyorlar sadece. Başka yaptıkları bir şey yok. Ya dur Catalina, Allah'ını seviyorsan bir dur ya. Ya yalvarıyorum, bir durur musun ya? Yalvarıyorum ya, bir dur ya. Catalina bir dur. Catalina. Beni duymuyor musun? Aa, hayır vurmayın. Vurma vurma vurma. Dur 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 dur. Dur yalvarıyorum, dur vurmayın. Ya bir konuşabilir miyiz? Bir vurmayın. Bir, bir dakika bir vur, vurmayın ya. Ne gördüm lan, nereye gidiyor? Catalina! Ben Boralo'yum, ben Boralo'yum, anlamıyor musun? Ben Boralo'yum, niye inanmıyorsun bana? Nereye gidiyorsunuz? Catalina, istediğin her soruyu sorabilirsin. Bak istediğin her soruyu sorabilirsin. Ben Boralo'yum. Bunlar bir şey gördü dostlarım, kesin oraya gidiyorlar bakın. Ne gördü oğlum bunlar şu evin arkasında? Evin arkasına gidiyorlar bakın, görüyor musunuz? Acaba Yüce Usta'yı falan mı gördüler? Dur bakayım, gideyim yanlarından. Nasıl inandırabilirim? Bir sürü her şeyi denedim yani, her şeyi denedim. Her yolu denedim yani. Koko ile Zoko'yu bağladım dedim, belki ev yapayım, beni ciddiye alırlar. Onları yakaladım bakın, Koko ile Zoko'nun silahlarını da aldım dostlarım. Ama beni hiçbir şekilde anlamıyorlar yani ve beni hiçbir şekilde şey yapmıyorlar. Oh! Neredeyim? Ne yaptın Catalina bana? Catalina bana ne yaptın? Ellerimi bağlamışlar dostlarım, ellerimi bağlamışlar, ellerimi bağlamışlar. Ya Allah'ım bak Catalina, ya sen ne laflar anlamaz insansın. Beni duymuyorlar dostlarım bak, beni bu sefer onlar bağlamış. Ya benim niye Boralo olduğuma inanmıyorlar.
Bak sana son kez soracağım. Kim olduğunu doğru düzgün yaz ve ne için buradasın bak.
Bak hala kim olduğumu...
Niye bu köye geldin?
Telefonunu açsana kızım, telefonunu aç, telefonunu telefonunu ben...
Telefonunu açsana ne demek ya? Telefonumu da mı buldunuz?
Ya nasıl bilerek valla troll yapıyorlar.
Yok yok çok ileri gittiler. Çok ileri gittiler. Bobby ha.
Yemin ediyorum.
Hadi.
Şimdi onun kim olduğunu bulacağım.
Ya kim olduğunu bulacağım diyor. Hala kim olduğunu bulacağım.
Tamam biraz hızlı olalım ha.
Abi delireceğim, ben Boralo'yum diyorum. Ben Boralo'yum. Kim olduğumu bulmanıza gerek yok. Bulmanıza gerek yok.
Yalan söyleyip durma artık ya. Hadi Bobby.
Vallahi troll yapıyorlar dostlarım. Yemin ederim troll yapıyorlar. Bu kadar olamaz yani. Bu kadar olamaz. Vallahi kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Ben Boralo'yum. Catalina, telefonunu aç. Ciddi söylüyorum. Bu ne? Beni ah, sesler çıkıyor. Beni ne tarıyor bak. Beni tam tara beni bakalım ben kimmişim. İsmim gözükmüyor dostlarım. Kim niye gözükmüyor bilmiyorum ama ben Nathan Eater yetmiş yedi yani yan hesabım benim bu. Bak tarıyor beni, duyuyor musunuz sesleri? Tam tara tara tara, iyice tara da bak benim Boralo olduğum ortaya çıksın. Tara beni tara. İyice tara beni, iyice tara, tamam mı? İyice tara.
Catalina, Catalina acil bir durum var. Boralo, Boralo'yu gördüm. Yemin ediyorum Boralo'yu gördüm Catalina. Dışarıda bizi izliyor. Boralo'yu gördüm. Gelin hadi.
Ne, ne, neredeydi abi? Neredeydi?
Boralo'yu mu gördü? Nasıl gördü ya Boralo'yu? Ben buradayım. Benim hesabım geldi dostlarım herhalde o zaman buraya. Benim kendi ana hesabım şu anda köyde olabilir. Yüce Usta'nın kontrolünde. Catalina beni dinle, beni dinle. Gitme dur Catalina dur.
Kurtulacağım. Hadi. Hadi. Olacak. Olacak. Hadi. Hadi. İp mi var lan arkada? Daha diyor bu yoktu. Nasıl geldim buraya? Oh, kurtuldum. Tamam.
Hadi Bobby koş. Hadi. Bak burada işte.
Dur Catalina.
Niye duruyoruz? Ne oldu? Planın mı var?
Tam burada bekle.
Çok mantıklı.
Bu arada sana ne oldu ya? Ne oluyor sana? Kendine gel artık. Oha Bobby, oha ne yapıyorsun? Hayır sakın sakın dur, hayır. Ne yaptın Bobby? Hayır manyak mısın? Dur ya dur, hayır. Hayır daha fazla vurma. Hayır bak sakın dur diyorum sana. Bora bak lütfen kendine gel ya. Bora iyi misin? Kalk bir şey söyle hadi bak normaline dön hadi lütfen. Bora duymuyor musun beni ya? Ne yapacağız biz böyle?
Bana inansalardı bunların hiçbiri yaşanmaz. Zoka abi de buradan izliyor. Bana inansalardı hiç, bunların hiçbiri yaşanmaz dostlarım ama bana inanmıyor. Catalina bana inanmıyor. Hala onun gerçek Boralo olduğunu düşünüyor. O ben değilim diyorum.
Bora bak hadi lütfen kalk seni tedavi edelim ne olursun bak unutalım bunları da.
Ya ne tedavisi Catalina?
Yine mi sen? Yine mi?
Catalina gel. Catalina! Hayır. Hayır. Dur dur. Dur öküz oğlu öküz vurma dur. Yere düştüm. Hala hareket yapıyor bak, hala hareket yapıyor. Ben bunu nasıl yeneceğim dostlarım? Bunu Yüce Usta kontrol ediyor şu an, bak hareketleri görüyor musunuz? Bu Boralo'yu ben kontrol etmiyorum, Yüce Usta kontrol ediyor. Catalina bayıldı. Catalina bayıldı. Gel hadi gel. Gelsene. Gel gel anca, anca kolunu kaldırırsın. Gel. Gel gel dostlarım, silahlarımı da aldılar benim. Uzim vardı, pistolüm vardı, Zok abiden aldım. Onları hep almış. Aha Bobby tank getiriyor. Bobby sık şunun kafasına Bobby. Bobby tankla sık şunun kafasına Bobby sık. Hadi Bobby sen yaparsın. Bir de güçlü dostlarım Yüce Usta kontrol ettiği için Bobby sıksana. Bobby sık artık. Tanka... Lan tankı götürüyor, tankı götürüyor. Oha! Bobby dur! Bobby tanktan in Bobby. Bobby! Patlama sesi geldi. Patlattı, tankı patlattı herhalde. Hayır. Bobby, Bobby, Bobby! Bobby, Bobby, Bobby neredesin? Tankı nasıl kaldırdı dostlarım? Öküz oğlu öküze bakın. Tankı direkt kal... Tankı patlatmış. Yuh artık, tankı bile patlatabiliyor. Nasıl yapacağım? Elimdeki silahlarımı da aldılar. Her şeyimi aldılar dostlarım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani şu anda bu Boralo'ya nasıl saldırabilirim? Ne yapabilirim bilmiyorum. Bobby bayılmış. Tank patlamış ya. Tankı nasıl patlatabilir gibi insan? Bir dakika. Allah!
Bana yardım edersin değil mi?
Ederim ederim ederim. Silahını bana versene. Gerçi beni duymuyor ki. Silahını bana ver. Silahını bana ver.
Tamam ben şimdi sıkacağım tamam mı? Arkamdan sen de gelip yumruk at ona bir şey yap yani tamam mı?
Koko sen sıkma, sen kötü olur. Bak sen sıkarsan kötü olur. Sıkma. Koko hayır.
Buraya bak lan! Lan buraya bak! Kimsin oğlum sen kimsin?
Al kafana ye bunu, al al çabuk al şimdi ye bunu. Ye bunu.
Koko dur Koko. Koko dur. Gaza gelme.
Bitiriyorum işte lan seni. Sen kimsin oğlum bizim köyümüze bulaşıyorsun? Boralo'ya ne yaptınız lan? Boralo'ya ne yaptınız? Gel buraya hadi gel buraya. Gelsene.
Allah Allah dostlarım güzel, tam sal. Sık sık Koko sık. Sık sık Koko. Sık. Geliyor geliyor Koko sık. Sık, sana yaklaşmasın Koko, sık sık sık. Ben de vuruyorum, ben de vuruyorum. Kenarda hayır. Koko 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 kaç. Koko kaç. Koko. Hayır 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 Koko Koko da bayıldı. Nasıl bir yumruğu varsa öküzün direktmen bayıltıyor. Hayır. Tamam gel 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 aslan gel. Gel sen de bir kapışalım gel. Gel yürü gel gel. Herkesi bayılttın gel bir de beni bayılt gel. Gel herkesi bayılttın bir de gel beni bayılt gel. Gel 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 gel. Aa, ne oluyor? Aa, Chris'in botları çıktı, Chris'in botları çıktı. Oğlum Chris'in botları tek atıyor lan, yok artık. Adam Chris'in botları tek atıyor, delireceğim. Tamam şu anda herkes benim, benim tarafımda en azından. Yani Borolo'nun kontrolünde, başkasının kontrolünde olduğunu biliyorlar. Koko, Koko iyi misin Koko? Dur silahını ver Koko, silahını ver, silahını ver. Aldım, aldım. Nerede o? Nerede o? Hepinizi, hepinizi, hep, hepinizi iyileştireceğim. Bekleyin, merak etmeyin. Bunlar ne lan böyle? Dur sık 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 şunları sık. Şunlar bana da saldırıyorlar. Sık şunlara. Gel gel, gel, gel. Ben niye botları sıkıyorum onu da bilmiyorum da bak, bak botlar bana geliyor. Hayır bana gelmeyin lan. Buna sıkacağınız, buna buna bunu öldürmemiz gerekiyor da bu ölmez dostlarım, ben size söyleyeyim. Gözleri simsiyah ve şu anda Yüce Usta'nın kontrolünde. Ama seni bitir. Hayır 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 hayır. Vurdum oturtur, vurdum oturtur, vurdum gel. Gel gel gel, sen de birazcık ileriye gidelim. Gel bakalım ben de gel. Senin, senin hakkından sadece ben gelirim, haberin olsun. Sadece ben gelirim senin hakkından. Gel bakalım. Takip et beni, gel gel takip et. Dostlarım şöyle bir plan yapacağım şimdi. Kafamda şöyle güzel bir plan var. Bunu bayağı yukarıya çıkartacağım. Dağın tepesine mesela şuraya çıkartabilirim. Oraya çıkarttıktan sonra bunu bayağı bir tarayacağım ve fall damage almasını, yani yükseklikten hasar almasını sağlayacağım. Yukarıdan düştüğünde bayağı bir hasar alacak ve onun üzerine Uzi ile taradığım zaman bence ölür. Ölür mü bilmiyorum, bakın her vurduğumda şu anda kaç hasar oluyor acaba? Yazmıyor ki. Gel gel tamam gel, tam sıkmıyorum gel. Gel bakalım sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim. Gel benimle gel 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 gel. Gel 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 bakalım gel. Gel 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 babana gel gel. Gel oğlum gel. Gel babana gel gel. Gel bakalım gel. Şimdi orada onu yakaladım ya bak. Arkaya da kaçamayacak, gel buraya. Kaçıyor ya, kaçıyor ya, arkaya da kaçıyor. Tamam sakinim sakinim sakinim. Yukarı çıkmasını sağlamam lazım. Yukarı çıkmasını sağlamam lazım. Yukarı çıkmasını sağlamam lazım. Bu Borolo'yu en azından köyden uzaklaştırırsam bizimkilere zarar vermesini engellerim. Bunu şu an ya Yüce Usta'nın oğlu ya da Yüce Usta kontrol ediyor dostlarım. İkisinden bir tanesi geldi. Gel gel yukarıya gel oğlum, yukarıya çıkamıyor musun? Atla bakayım. Heh, gel gel atla. Gel yukarıya gel. Gel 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 gel. Nereden yapabilirim onu? Ağacın üstüne çıkması lazım. Geldi geldi. Aşağı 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 yürü. Hayır. Hayır bir kalbim var. Nerede bu? Geliyor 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 geliyor. Taktik işe yaramadı dostlarım. Taktiği tam oturtamadık. Bir daha deneyeceğim. Taktiği tam oturtamadık. Bir daha deneyeceğim. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha gel. Gel bakalım oğlan gel. Gel. Onu nereden atabilirim aşağıya? Şuradan aşağı atabilirim bak. Buraya gelirse onu buradan aşağıya atabilirim. Nerede? Gel gel Yüce Usta babana da selam söyle, tamam mı? Yüce Usta babana da selam söyle. Bulamıyor musun beni ha? Kör herif. Bak buradayım buradayım gel. Bak kör buradayım gel. Gel. Gel bakalım. Ah be düşmedi.
Abi ölmüyor, yok mümkün değil dostlarım. Biz bunu nasıl indireceğiz ya? Hayır! Öl artık öl! Öl artık öl! Daha ne kadar sıkmam lazım? Ölmesi lazım dostlarım. Sık, sık, sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Daha ne kadar sıkacağım bilmiyorum yani. Ölmüyor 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 ölmüyor. Ne yapacağım daha bilmiyorum ya. Gel gel. Gel ben seni bir sabaha kadar tar- dostlarım mermim bitene kadar bunu tarayacağım. Direkt ben mermim bitene kadar bu, bu arabayı tar... Ses ne lan? Çarpık boralo geldi. Çarpık boralo geldi. İçine gir. İçine gir. İçine gir. Girdi. Girdi. Çarpık boralo. Çarpık boralo. Çarpık boralo bana yardım ediyor. Ne oldu lan? Ne oldu? Seni artık taramıyorum bile oğlum. İyi ki çarpık boralo da var dostlarım. Onu çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ne oldu lan? İçine girdi sanki. Bir şeyler, içine bir şey mi kaçtı? Ha işte böyle olur oğlum. İşte böyle olur oğlum. Böyle olur. Yürü lan yürü. Kafana kafana vuracağım senin. Bekle. Ama çarpık boralo ölmesin dostlarım. Şu an ben karışmayayım. Ama şu anda bakın bu beni kontrol eden Yüce Usta'nın kontrol ettiği Boralo'ya çarpık boralo girdi. Belki bu şekilde bu Boralo'yu yok edebiliriz. Yani bu Boralo'yu yok edersek ben kendi eski hesabıma geri dönebilir miyim bilmiyorum ama kafasına kafasına vurayım mı şunu şöyle? Gel lan buraya. Gel sıkayım mı? Sıkmayacağım. Lan! Ne oldu? Allah! Hayır! Nereye geldim lan ben? Aha ölüyor dostlarım. Bu boralo ölüyor. Çarpık boralo hala içinden çıkmadı. Hala içinden çıkmadı bakın. Ne yapacağım ne yapacağım bekleyeceğim. Beklemekten başka bir çarem yok şu an. Bekleyeceğim tamam. Belki çarpık boralo bu şekilde bu boraloyu etkisiz hale getirebilir. Kimse yapamadı. Bobby yapamadı. Catalina yapamadı. Ben yapamadım. Köydeki kimse yapamadı. Ama belki çarpık boralo bunu başarabilir. Çarpık boralo bunu başarabilir. Aha çığlık sesleri de gelmeye başladı şu an. Çarpık boralo'nun baya baya geliyor. Hem de baya baya geliyor. Çığlık sesleri baya bir arttı dostlarım. Herhalde cidden öldürecek bunu. Ama benim karakterim de gidecek, ondan korkuyorum yani. Ne yapsam acaba? Ben de indim aşağıya da. Allah ne oluyor lan? Ha bir şey oldu. Düzeldi, düzeldi, düzeldi. Karakterimin gözleri düzeldi. Galiba Yüce Usta'nın kontrolünü kaldırdı yani. Yüce Usta'nın iksir etkisini, efektini kaldırmış olabilir çarpık boralo.
Sen kimsin? Burada ne işin var? Git buradan!
Aa beni tanımıyorsun, doğru beni tanımıyorsun. Bir dakika ben şu an kendi hesabıma girsem ne olur acaba? Kendi hesabıma gireyim.
Sana söylüyorum! Git buradan!
Tamam tamam sakin olun. Kendi hesabıma girip geliyorum dostlarım, bekleyin. Girdim. Girdim. Ah tamam tamam şu anda karakterimi kontrol edebilirim. Oh be özlemişim. Kendi karakterimi özlemişim ya. Boralo'yu özlemişim dostlarım.
Hoş geldin Boralo! Hayata geri döndün!
Hoş buldum Çarpık Boralo. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Yani en son beni kurtaracağını düşüneceğim insan sendin. Ama beni sen kurtardın.
Ne sandın Boralo? Biz aynı kişiyiz. Sadece ben senin ruhunum.
Biliyorum biliyorum. Peki Yüce Usta'yı ve Ares'i yenmemde bana yardım edebilir misin? Şu anda senin yardımına oldukça ihtiyacım olabilir. Eğer bana yardım etmezsen çünkü Yüce Usta her şeyini kontrol altına alacak. Hepimizi yani. Anladın mı? Bu yüzden de bana yardım edersen eğer bu beladan kurtulabiliriz.
Sana yardım edeceğim Boralo. Ama Yüce Usta'nın güvenini kazanmalısın.
Nasıl yani? Niye Yüce Usta'nın güvenini kazanıyorum ki? Adamın bana güveni kalmamıştır bence. Yani yüzde bir falandır.
Olmaz. Yüce Usta'nın güvenini kazanacaksın. Sana Verdiğim gitarı hatırla.
Bana verdiğin gitarı mı hatırla? Senin bana evet bana bana bir gitar gitar verdin. Ee ne yapacağım o gitarı?
Ne mi yapacaksın? Çalacaksın Boralo.
Ya Çarpık Boralo sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ne gitar çalmasından bahsediyorsun? İşimiz gücümüz bitti, gitar mı çalacağız? Ben diyorum Yüce Usta yenmemiz lazım. Sen diyorsun ki bana gitar çal. Niye gitar çalayım abi? Yüce Usta'nın karşısında gitar mı çalacağım? Akdeniz akşamları mı çalayım bana saldırmasın diye?
Hayır sersem. O gitar sayesinde Yüce Usta sana yaklaşamaz. O gitarın sesi onu rahatsız eder.
Ne alaka, harbiden mi? E ben o gitarı bizimkilere çaldım. Katenalara, köydeki bizim köydeki çocuklara çaldım, işte öyle bir şey olmadı.
O gitar özel bir gitar. Ben ayar yaptım o gitara. Yüce Usta o gitarın sesini duyduğu anda fare gibi kaçacak.
Fare gibi kaçacak. Tamam o zaman ben şimdi ne yapayım anlamadım. Yüce Usta'nın güvenini kazan diyorsun. Sonra da o gitarı çal diyorsun. Ne yapacağımı şaşırdım ben.
Önce Yüce Usta'nın yanına git ve ona hizmet edeceğini söyle. Sonra ona gitar çal ve onu yamult. Sonra ben geleceğim ve Yüce Usta'nın içine gireceğim.
Yüce Usta'nın içine gireceksin. Tamam. Tamam o zaman ben evden gidip gitarı alayım, tamam mı Çarpık Boralo? Sonra yine konuşuruz. Benim de bloğum yok. Neyse hadi ben evden gitarı alıp geleceğim, tamam mı? Sen burada takıl. Rica ediyorum bana yardım et bak Çarpık Boralo. Eğer ben dalga geçiyorsam gitar mitar bir şeyler söyledin. Vallahi seninle bozuk konuşmam. Külahları değiştiririz yani. Lütfen benden dalga geçiyor olma, tamam mı?
Tamam Boralo, merak etme, ben buradayım.
Tamam ben hemen geliyorum, gitar alıp geleceğim, bekle. Bin tane şey söyledi dostlarım, kafam çok karıştı. Bin tane şey söyledi. Bana verdiği bir gitar vardı, bakın bunu ekranda görüyorsunuz. Ben bu gitarı bizimkilere çalmıştım, konser vermiştim. O gitarı Yüce Usta'nın yanında çalarsam galiba Yüce Usta'nın dikkati dağılıyormuş. Ama doğru mu söylüyor yalan mı söylüyor bilmiyorum. Sonuçta bizi kurtardı şu anda. Ben daha demin kendi karakterimi kullanamıyordum ama şu anda Çarpık Boralo sayesinde kendi karakterimi kullanabiliyorum. O yüzden bence Çarpık Boralo'ya güvenmeliyiz. Siz de fikirlerinizi ve teorilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hepini hepsi hep her şeyi yoruma yazın. Şuraya bakın dostlarım, bir dakika, en son burada Koko yerde yatıyordu, baygındı, Bobby de baygındı, tankın da alevleri sönmüş. Demek ki bunlar buradan kalkmışlar, iyiler, durumları iyi olması lazım. İnşallah iyidirler yani. Ama en azından Boralo şu anda kendi kontrolünde. Beni yine deviremediler dostlarım. Bana yine saldırdılar, uğraştılar, beni yok etmeye çalıştılar ama yine bunu yapamadılar. Yine başaramadılar bunu ve başaramayacaklar. Ah tamam, bizimkiler orada. Catalina geldim.
Bora, iyi misin?
İyiyim hayatım, iyiyim, iyiyim. Sen bana niye inanmıyorsun? O daha demek ki size saldıran Boralo'yu ben kontrol etmiyordum. Sabahtan beri başka diğer hesabımla buraya geldim ki sen o hesabı biliyordun Catalina. E, o hesapla buraya geldim. Yazılar yazıyorum, bana inanmıyorsun. Niye inanmadın bana?
Sen, sen miydin gerçekten? Ben bilmiyorum, oyun oynanıyor sandım tekrar.
Ya ama Catalina telefonunu aç diyorum. Telefonundan aradım seni, açmıyorsun. Telefonun da kapalı. Yani elimden geleni yapıyorum ama açmıyorsun. Yarım saat uğraştırdın beni. Eğer bana inansaydın her şey çok daha rahat olabilirdi. Neyse kendi karakterimi kontrol edebiliyorum artık. Çarpık Boralo bana yardım etti.
Çarpık Boralo mu yardım etti?
Bu çok saçma değil mi? Sana neden yardım etsin?
Bilmiyorum. Bana da saçma geliyor ama o sonuçta benim ruhum yani. Adam herhalde acıdı bana, bilmiyorum. Ve şimdi bana enteresan bir şey söyledi Catalina. Yüce Usta'yı bana Çarpık Boralo'nun verdiği gitar sayesinde herhalde yenebilir miyim, hasar mı verebilirim bilmiyorum. Öyle bir şey söyledi. Hani bir tane gitar var ya bizim evde.
Ama bize çalmıştın onu.
Bilmiyorum ama herhalde Yüce Usta'ya o gitarı çaldığım zaman bir şey olacak dostlarım. Ben de bilmiyorum. Ama bunu denememiz lazım. Neyse ben o gitarı bulacağım şimdi. O gitarı bir deneyelim Catalina. Tamam mı?
Tamam.
Bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve sizden şunu istiyorum. Yorumlara sizce Yüce Usta'yı yenebilecek miyim? Bir dahaki bölümde yenemeyecek miyim? Bunu yazın, tamam mı? Bunu istiyorum sizlerden. Ve ayrıca eğer kanalıma aboneysen ve videoya beğeni bıraktıysan yorum yap, o yorumu kalpleyeceğim dostum. Şu anda sağda ve solda iki tane video çıktı. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayarak önceki Minecraft videolarımı izleyebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsin. Hikayenin içine girebilirsin. Tüm videolarımı izlemeyi unutma diyorum. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp diğer videolara gitmeyi unutma. Şimdi bu video bitiyor, o yüzden tıklaman lazım. Ya sağdaki ya da soldaki videoya gitmeyi unutma. Yarın görüşmek üzere.